Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Küllü mri'in fî zilli sadakatihi yevmel kıyameti hattâ yakdiyallahu beynen nâs. Yarın kıyamet gününde güneş tavan boyu yakına gelecek. Harareti seksen kat artacak. Şu anda bile yakıyor kavuruyor her yeri. O kadar yakına gelen insanlar aşağısında nasıl yaşayacak? Ama Allah öldürmeyecek. Çünkü ölüm bitti. Dünya koptu, ahiret kuruldu, ölüm kalktı. Ölüm yok. Çekmek var. Çekmek var. Mahşer ne kadar? Fî yevmin kâne mikdâruhu hamsîne elfe sene. Miktarı elli bin sene. elli bin sene güneş şurada, sen burada. Nasıl duracaksın? seksen kadar. Yanıyor. Ter göllerini. Ya bir adamdan bu kadar su çıkar mı? Ter başını geçiyor ama ölmüyor işte. Çok acayip bir şey. Ya cehennemi arar adam. Ya Rabbi erihni velev binnâr. Ya Rabbi ateşe atacaksan at da beni bir rahatlandır diyor. Adam cehennemi arar. Mahşer öyle sıkıntı var. İşte hadis-i şerif buyuruyor. Kim Allah yoluna hayır yaptı, yardım yaptı, sadaka verdi, o gölge onun başına gelir, sayeban olur, mahkeme-i kübra kurulur, insanlar arasında hükümler verilir, herkesin nerelik olduğu, cennetlik, cehennemlik olduğu, kul hakları, helallaşmalar bitinceye kadar o gölgenin altında hiç yanmaz. Sadaka bu. Onun için muhtaçlara verin. Ahirette ne yapın? Gölgenizi uzun edin. Gölgenizi koyu edin. Böyle az sadaka verirsin, gölge zayıf olur, aradan yanarsın yine. Gölge ne olsun? Koyu olsun. Ve nudhiluhum, biz onları girdireceğiz. Zillen zalila. Gölge, gölgeliğe demiyor. Koyu gölgeliğe giydirir, girdireceğiz ayette. Yani gölgeyi koyu tutalım inşallah. Böyle yarım yamalak işler yapmayalım.